Su aygırı veya hipopotam nasıl bir hayvan? Çift toynaklılar takımının su aygırıgiller familyasından, geviş getirmeyen, iri gövdeli otçul bir memeli. Bu familyanın diğer mevcut türü ormanda yaşayan cüce su aygırıdır. Bilimsel ismi olan Yunanca nehir atı anlamına gelen at ve potamos nehir kelimesinin Latince şeklidir. İsmine rağmen su aygırı atlardan çok balinalara ve yunuslara daha yakın akrabadır. Yetişkin bir su aygırının omuz yüksekliği bir virgül beş metre, vücudu dört virgül beş metre uzunluğundadır ki bundan gövdeye basık kuyruk elli santimetre pay alır. Su aygırı iki bin yedi yüz ila dört bin beş yüz kilogram ağırlığındadır. Böylelikle gergedanlarla birlikte fillerden sonraki en büyük ikinci kara hayvanı konusunda rekabet halindedir. Bir su aygırı belli durumlarda saatte azami kırk sekiz kilometre saat hıza ulaşabilir. Su aygırlarının kırk dört dişi vardır. Her iki de üç kesici diş, bir köpek dişi, dört öğütücü ağzı ve üç azı dişi bulunur. Tarihi zamanlara kadar su aygırı, Afrika'da Sahara'nın güney kesimlerinin yanında, bölgesinde ve üç bin beş yüz yıl önce ortadan kalktığı Mezopotamya ve Kuzeybatı Afrika'da da yaşamıştır.